Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün buradaki üç tane büyük bardaktaki suları bitirmeye çalışacağız. Burada da arkadaşlarım var. Bunlar da Servet. Havalı hareketler yapıyor. Kameramanımız da Hüseyin on iki yaşında, Servet dokuz yaşında. Ben de on yaşındayım. Hadi videomuza geçelim. Kamerayı koy buraya.
Buraya koyuyorum, bekle.
Alalım sulayı.
Herkes sularını alsın. Şimdi eğilsin, oturarak içeceğiz her zaman. Hadi.
Gel bir gelin. Gelin. Hadi. üç, iki, bir.
İki, Bir. İki.
Evet. Bak. Ben başlayamadım.
Yapamadı. Evet arkadaşlar, kazanan benim.
Bir de ikinci olarak benim.
Üçüncü de Servet. Hala hiç tekleyemedi bile.
Sizin için bir çalım.
Herkes e, sizin için çaldı.
Hadi arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Karnımız şişti.
Beğeni ve yorum atmayı unutmayın.
Be arkadaşlar iki yüz bin like gelse damacana bitireceğiz. Aynen öyle.
Evet, evet.